7 numaralı mavi testin, zalım soruların bulunduğu testin çözümlerine hoş gelmişsin diyorum. Birinci soru ile başlangıç yapıyorum. Şimdi sevgili arkadaşım sana diyor ki x ve y eksenleri pozitif taraflarda kesen bir D doğrusu. Pozitif taraflar. Şimdi her iki tarafın da pozitif olması istendiği için birinci bölgeye çizeceğiz. Bir D doğrusu çiziliyor. Al sana D doğrusu. Tamamız. Ne dedik? Ne dedik? Sözlü sorularda paragraf okur gibi okumak yok dedik. Evet. Zort olursun zort. Evet. D doğrusu orijinin üzerine en yakın nokta. Şimdi arkadaşlar madde madde gidiyorum. Biri sağladım, 2'ye geçtim. Orijinin doğruya en yakın olması için bir kere dik atması lazım arkadaşlar. Diklik en yakın uzaklık demekti geometride. Dolayısıyla buranın B noktası olduğunu söylemiş. Bu da orijin zaten. Bu da tamamdır. D doğrusunun x ve y eksenlerini kestiği noktalar A ve C. X'i kestiği yer sırasıyla dediği için A, şurası C. Tamam. AB'ye 1 kat, BC'ye 4 kat. Al sana kat, al sana 4 kat. Ne soruyor? Denklem soruyor. Boş ver K'yı M'yı. 1 ile 4 yaz gitsin. Zaten denklem bulurken tek aradığın şey eğimdir. Eğim de oransal olarak geliyor neticede. Ne oldu ne oldu? Dikten dikindi. Bak gördün mü, dikten dikindi arkadaşım. Öklit var. 4 kere 1 4 şurası 2 yapmıştır. Bana kimin denklemini soruyor? Orijinden ve B'den geçen OB'nin denklemini soruyor. Şu açıya alfa derseniz bu doğrunun eğimi yani tanjant alfası karşının komşu oranından 1 bölü 2 çıkmıştır. 1 bölü 2 Denizli seçeneğinde vardır. Yeter. Hocam eğim istemiyor, denklem istiyor. Evet haklısınız ama orijinden geçiyorsa bulduğunuz eğimse yeterlidir. Zaten orijinden geçenlerin denklemleri mx değil miydi? M yerine 1 bölü 2 koyduğunuz an 1 bölü 2x dönüşü verir denkleme. Geçtik. Ne diyor? Eğimler toplamı 0 arkadaşlar. Evet kültürleneceğiz. Burada bir cahilliğimizi gidereceğiz. Eğimlerinin toplamı 0 ne demekti? Hemen söyleyelim. Tanjant alfa eğim demek değil miydi arkadaşlar? Peki tanjant bir doğrunun eğimi demekti. Peki eksi tanjant alfa diye bir şey olsaydı? Ben bunları toplasaydım sıfır bulmaz mıydım? Bulurdum. Demek ki tanjantları birbirinin eksilisi olması gerekiyor. Birbirinin eksilisi olan tanjant değerleri toplandığında sıfırlanırlar, nötrlenirler. Tanjant ne zaman birbirinin eksilisiydi? 30 derecelik tanjantla 150 derecelik tanjant arkadaşlar birbirinin eksilisiydi. 45'lik tanjantla 135'lik tanjantın eksilisi geleceği için. Yani bu 1 gelse bu eksi 1 gelir. Bu 1 bölü kök 3 gelse bu da eksi 1 bölü kök 3 gelecek. Bunlar da sıfırlanacaklar arkadaşlar. Okeyiz, bence anlaştık. Yani birbirini 180'e tamamlayan açılara ihtiyaç var. 30, 150, 45, 135 gibi. Yani buna alfa dersen, buna 180 eksi alfa dersen eğimler birbirinin toplamı 0 olur. O zaman 180 eksi alfanın yanında hemen alfaya çevirelim ve üçgenin ikizkenarlığını böylece anlamış olalım. Gördüm ikizi, indim diki. Niye dikindim? Ordinat vermiş gösterdim 6 olsun diye. Apsis vermiş gösterdim 3 olsun diye.
Bu saatten sonra y eksenini kestiği noktaların arasındaki uzaklık 8. Y eksenini kestiği noktalar burası. Burasını 8 veriyor. Devam et, açıları bir gezdir bakayım bir. Alfa 90, o beta ters açı çık yukarı beta. Alfa 90, buradan da yukarıya çıkarsan yine beta dersin. Ne oldu? Beta'ya beta ikizkenar geldi. Evet, buradan ikizkenarı gören öğrenci diki indirmiştir. 8'i 4'e 4 bölmüştür. O halde burada apsis değeri zaten 3'tü. 3, 4 bulunca 5 demiştir. Orası 5 ise burası da 5 olmuştur. Ne çıktı ne çıktı? Beta 90, alfa da burada var. Kelebek oldu. Evet. Mis gibi kelebek. 4 burada var. Burası kaç olur? Burası kaç olur ki? Nereden bileceğim ki? 6 var tabii ki de oradan bileceğim. 6 olması lazım. 2 kalır. Arkadaşlar 4 varsa 2 varsa yarısıdır. 3 varsa yarısı 1,5 olur. 1,5 3 daha 4,5. İkizkenar üçgen değil miydi? Alfa alfa değil miydi? Sen dik atmamış mısın? 2'ye böleceksin. 4,5 4,5 diyeceksin. 4,5 4,5 daha arkadaşlar. Toplamda x eksenini kestiği noktaların arası buradan buraya kadar 9 birim gelmiştir. Hocam soruyu anladık. Tamam, eğimler toplamı 0. Başka türlü anlamanın bir yolu var mı? Geometriden gösterilir mi? Hemen geliyor öğrenci sana. Şurası 3 apsis, burası ordinat 6, burası x, burası y, burası da dik attığı için bu şekilde. Hani eğim bulmuştuk sizinle. Düşeyin yatay oranı diye 6 bölü x artı 3. Evet, toplamı 0 diyordu. Diğerinin de eğimini yazalım. 6 bölü y diyelim. Ama dikkat et, bunun açısı geniş. Önüne eksi atmalısın şu şekilde. Evet, toplamı 0 yaptık eğimleri. Geometriden gidiyoruz. Tatlı gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Dinleyelim. At bunu karşıya, eksiyi de artı olarak at. 6 bölü x artı 3 eşittir 6 bölü y. 6'lar iptal. X artı 3 y'ye eşit çıktı. Ben buradaki y'yi attım, yerine x artı 3 yazdım. X artı 3, x artı 3 ikizkenar olduğunu buldum. Dik attığında 2'ye bölüyorsa ikizkenardı sonuçta. Yani alfa ile alfa yine göstermiş oldum. Bu saatten sonra alfa 90 beta çık yukarıya. Beta tabii ki de. Bu da alfa 90 olunca bu da beta. Bu saatten sonrası lacivert. Az öncekinin aynısı geliyor. Aynısı geliyor, evet. Evet. Şu 3 apsisimiz zaten burada yazıyor. Değil mi arkadaşlar? Y ekseni kestiği noktaların arasındaki uzaklığı 8 olarak soruda veriyordu zaten. Bu 8'i 4 4 bölersin. 3 4 5 dersin. Buradan sonrası için yine 6 ise 6 olur. 4 varsa 2 kalır. 4'ün yarısı 2 olmuş. 5'in de yarısı buraya. Onu gerek yok. 3'ün yarısı buraya. 1,5. 4,5, 4,5, 9'u yine x'i kestiği yerlerin arasındaki uzaklığı yine bulmuşuzdur arkadaşlar. Hoş soru. Cidden beğendim arkadaşlar. Bak. Yalan yok bizde arkadaşım. Beğensek beğenmişizdir. Bak ne diyor? Uzun kenar kısa kenar birbirinin iki katı diyor. 7 tane dikdörtgen verdim, birleştirdim sana. Saçma sapan bir alan buldum. Bir tane D doğrusuyla şeklin alanını 2'ye böldüm. Gel bana bu doğrunun eğimini bul demiş. Soru bu. Geldim.
Hiçbir şeye gerek yok. Buradan gideceğiz. Uzun kenar kısa kenar birbirinin iki katıysa tabii ki de 1 vereceksin, 2 vereceksin arkadaşım. Biz amele değiliz. Uğraşmayı sevmeyiz. A'ya 2A falan uğraşmayacaksın öyle. Arkadaşlar 7 tane özdeş dikdörtgenin bir kenarı kısa kenarını ve uzun kenarı 1'e 2 alsan 1 kere 2 2'dir bunun alanı. Bir tanesinin alanı 2 ise 7 tanesinin alanı 7 kere 2'den 14'tür. Bu 14 benim için tüm alandır. Geldim dedim ki tüm alan 14'müş. Doğru bunu 2'ye bölmüş müydü? Bölmüş müydü? Evet. O zaman tüm alan 14 ise bunun yarısı 2'ye bölündüğüne göre 7. Yani diyorum ki ben burası 7. Evet. Evet doğru. O zaman burası da 7. Tabii ki yani değil mi? Peki benim hoşuma gitmeyen bir şey var. Sana da göstereyim ben bunu. Bir kere buradaki 7 değeri arkadaşlar şu çıkıntı hiç hoşuma gitmedi. Bu çıkıntı olmasaydı sizce de çok güzel olmaz mıydı? Değil mi? Gelin o çıkıntının alanını hesaplayalım, onu başka yerde tutalım. Şurası kısa kenar 1 ise burası da kısa kenar, burası da 1. Kes böyle. Burası 1 ise toplam uzun kenara 2 demiştik aşağıda. Burası da 2. 1 kalır. Bu 1 çarpı 1'lik bir kareymiş. Tamam. Şurası da kısa kenar 1, uzun kenar 2 ise buraya da 1 kalmıştır. Ne yapacağımı biliyor musunuz arkadaşlar? Yani sonuçta ben burada doğrunun üst tarafındayım. Doğru mu? Üst tarafında. Ve toplam alanımda yarısı kadar 7. Bu 7 üst tarafta bulunduğunda burada da bulunsa, burada da bulunsa bir şey değişir mi? Değişmez. Alan aynı alandır. O yüzden ben en baştan beri bu çıkıntıdan rahatsızım. Kapatıyorum bunu. 7 idi değil mi? Ben o alanı oradan düştüm. 1 çarpı 1'lik bir alanı düştüm. Kaça düştük? 7 idik az önce. 6'ya düştük. Artık bu doğrunun bu tarafında 6'lık alanımız var. Şöyle abidik gubidik 6'lık bir alanımız var. Hoşuma gitmedi. Bu 6'nın üzerine ben ekleme yaptım. 8'e çıkardım. Artık buranın alanı 8 oldu ve çok düzgün bir alana kavuştu. Hesaplayabileceğim bir alana kavuşturdum arkadaşım. Hocam kafanıza göre eklediniz çıkardınız. Tamam kafama göre ekleyip çıkardım da dengesini bozmadım ki. Şurası 1'di çöpe attım. 7'den 1 düşünce 6'ya düşmüş oldu. 2 de kendim eklediğim için 6'dan üzerine 2 ekleyince de 8'e çıktı burası. Dik üçgenin alanı, şu dik üçgenin alanı 8 çıkacak. Evet 3 çarpı x diyelim. Buranın toplamı 4 artı x oldu. 3 çarpı 4 artı x bölü 2 dediğim alanın 7 olması gerekiyormuş. 7 değil 8 olması gerekiyor dedim. En son. Dağıt 3x artı bir yol daha. Olur olur bir yol daha gösteririm. 3x artı dağıtıyorum 3x'i 12 eşittir 16 x eşittir 4 bölü 3 arkadaşlar. X'imiz 4 bölü 3. Eğim bulacaktık. Gelin size eğim bulalım. Eğim tanjant alfa değil miydi? Evet burasıydı. O alfa ise 1, 1, 1, 1, 1, 1 Z kuralından burası da alfadır. Tabii ki de şöyle komple. Evet. Karşı.
4. Pardon 3. 3 bölü 4 artı x. 3 bölü 4 artı x bana sorulan. Keşke x artı 4'ü bulsaymışız. Niye amele gibi uğraştık ki biz? Git git git, boş ver. İçler dışlar yap, 3 tane x artı 4 eşittir 8. X artı 4'ü çek. 8 bölü 3. Şurası 8 bölü 3 değil arkadaşlar, değil mi? 8 bölü 3 burası. 2 kere 8 kaç? 16. Şurası 16 bir kere. O zaman bu da 16 bölü 3 olarak değiştirilmesi gerekiyor. Eğime ne dedik? 3 bölü 4 artı x demiştik az evvel. 3 bölü 4 artı x benim eğimim olur. 4 artı x sayısı zaten 16 bölü 3'tü. Ters çevir 3 bölü 16 yap. Bu da 9 bölü 16 olarak cevaba gider. Ne dedi Kudret amcanız size? Bir tane daha yoldan yaparım dedi. Bütün alan 14, yarısı 7. Yani bu doğrunun görevi neymiş? 7 7 alanları bölüyormuş arkadaşlar. Bunu anlamış olduk buradan. Gelin şöyle güzel güzel gidelim aşağıya doğru. Geçelim sağa doğru. Burası 1, burası 1 alan olarak. Çünkü 1 buralar bu şekilde gördüğünüz üzere. Bakın 1 ise 1'dir. Kısa kenarına 1 verdim ben sonuçta. 2 şurasıdır. 2 burasıdır. Uzun kenarlara da 2. Dolayısıyla 1 buraya da geçmiştir. Şimdi şuradan onu nasıl göstereceğim? Şurası 1. Bakın 1 artı 1 artı 2. Yani toplam şu yol 4. 4'e tamamlayacak, 4'e tamamlayacak, 4'e tamamlayacak. O şekilde buraların her tarafının sayısal değerini söyleyebiliyorsunuz. Bilmiyorum x diyorum. Ne dedi arkadaşlar bana? Şurası da kaç bu arada? 1 yine aynı şekilde. Alanı iki eşit parçaya böldüm dedi. Toplam alan 14, yarısı da 7 çıkmıştı. Tamam arkadaşlar, şu yamuğun alanını sizinle bir bulalım biz. Yamuğun alanı üst taban artı alt taban x artı 6 bölü 2. Yani orta taban çarpı yükseklik 3. Orta taban çarpı yükseklik yamuğun alanıydı, eşittir. Yamuğun alanı ne? Ne yamuğun alanı? Şimdi bu doğrunun alanı 2'ye böldüğünü konuştuk. Alanı 2'ye böldüğüne göre şu gri bölge bütün alanın yarısıdır. Yani kaçtır? 7'dir. Artı yamuğun devamında şurada 3 birim daha alan var. Onu da ek yapınız. 7, 3 daha 10 yamuğun toplam alanı olmalıdır. İçler dışlar 2 kere 10 20. Her iki tarafı 3'e böl. Bu 3 altına indi. X artı 6 eşittir. 20 bölü 3 gelmiştir. Bana ne lazım? Eğim lazım arkadaşlar. Eğimi bulalım mı? 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. X'i bulmam gerekiyor mu arkadaşlar? Onu düşündüm de. X'i bulmam gerekir mi? Şöyle inelim aşağıya doğru. Bize doğrunun eğimi yani tanjant alfası lazım. 3 birim bölü 2, 4, 5, 6. Toplam burası 6 arkadaşlar. X gittiği için yani geriye kalan kısmına şuraya 6 eksi x diyebilirsiniz değil mi? Bir daha 2, 4, 5, 6. Toplam uzunluk yol boyunca x ekseninde 6 birimdir. 6'nın x kadarını atarsam 6 eksi x burası, tek kalemde söylemek istedim. Çok uğraşmak istemedim. Şöyle 6 eksi x oluyormuş burası. Yani 3 bölü 6 eksi x yaptığım anda bu doğrunun eğimini söylemiş olurum. Tamam, x'e ihtiyacımız varmış belli ki. 6'yı karşıya eksi olarak atınız arkadaşlar. 2 bölü 3 bulacaksınız. 6'dan da 2 bölü 3'ü çıkarırsanız 3 bölü 6 kere 3 18 eksi 2 16 bölü 3 takla yaparsak 9 bölü 16 olarak bulacağız. Muhteşem bir soru gördüğünüz üzere. Yani zalımlığı da var bence. Var. 10 numara 5 yıldız soruydu. Vay arkadaş ne sorular var ya. D1 doğrusu D1 doğrusu D2 doğrusuna dik, alan 32 birim kare. X'e 0 veren öğrenci D1 doğrusunda Y'yi 4'te kesmiştir. Y'yi 4'te kestiğini anlayan öğrenci bu sefer 2y'ye 0 verip X'i 6'da kestiğini anlamıştır. Tamamdır buralar. D2'nin denklemini arıyoruz. Alanda 32. Evet, gelelim şöyle büyük ekran yapalım. Şimdi bu dikdörtgenin alanı nasıl 32 olabilir? Bir tık daha küçük şöyle. Nasıl 32 olabilir arkadaşlar? Zaten 4 gelmişse 4 çarpı 8 32 olabileceği için burasının 2 olması gerekiyor tabii ki de. Orası 2, burası 2, A'da burası 4, burası 6. Lazım olur mu bilmiyoruz. Önce bir D2'nin denklemini aradığım için eğimine ihtiyacım var. Yani benim tanjant alfaya ihtiyacım var. Tanjant benim eğimim olur. O yüzden eğim arıyorum arkadaşlar. Alfayı bu üçgenin kenarlarını bilmediğim için söyleyemiyorum ama bir gezintiye çıkayım. Söyleyebileceğim bir üçgen var mı? Bir arayışa gireyim. Beta, ters açı, beta, şurası alfa, beta. Evet, benim betayı bu üçgenden söylemem çok mümkün arkadaşlar. Gayet mümkün. O üçgenden söyleyeceğim. Neydi? Tan alfa eğimdi. Bana da tan alfa lazımdı. Karşımda 6 var. Bölü. Komşumda 4 var. Benim eğimim demek ki 3 bölü 2'ymiş. Eğimsiz denklem olmaz. Olmaz. Evet. O zaman doğrunun denklemini ben şöyle yazıyordum. X eksi x1 eşittir y eksi y1 diye yazıyordum. M benim eğimim de 3 bölü 2 olarak buldum, koydum yerine. D2 doğrusunu arıyordum. Üzerinden bir tane noktaya ihtiyacım var. Evet, burası. Eksi 2'ye 4 ikinci bölgede olduğu için. Eksi 2 olursa eksi de bende var, artı 2 olur. Buraya da 4 yazacaktık. Dağıtalım içeriye. 3x artı 6 dağıtalım karşıya. Kaç? 2y eksi 8. 3x eksi 2y artı 14 eşittir 0. Evet, doğrumuzun denklemi gelmiştir. Ne diyor? Ne diyor? 3x eksi 2y artı 14 diyor. 3x eksi 2y hepsi 3x eksi 2y diyormuş zaten. Sadece artı 14'ümüz var bizim. Tamam. Burası. Evet, soru kalmamış arkası. Arkadaşlar doğrusunun üzerindeki demiş. Üzerinde ise denklemi sağlaması lazım. X yerine a yazan öğrenci y yerine eksi 2a yazmalıdır. 2 kere a 2a eksi 6a eksi 4 eşittir 0'dan eksi 4a artı 4'e a da eksi 1'e eşit olduğu işlemleri böyle hızlı hızlı yaptım. Nasılsa buraya geldik. İşlem yapıyoruz bence. Bunu da yerine yazacağız. B sayısını hemen bulacağız arkadaşlar. X yerine bu sefer a değil eksi 2b. Y yerine de b yazılacak arkadaşlar. Eksi 4 b'si de var. Eksi 4b artı 3b eksi 4 eşittir 0.
Eksi b eşittir 4. B de eksi 4. Ne dedi, ne dedi, ne dedi? Noktalar arası uzaklık nedir dedi. O zaman eksi 1 yerine koy. Eksi 1 artı 2 şurası. Eksi 4, 8 şöyle. Tamam, noktalar hazır. Bu noktaların arasındaki uzaklığı arıyorduk arkadaşlar. Ben zaten A ile B'yi bulmuşum. Onlara şu tarafa gidin dedim. Buraya geldim. Uzaklık formülü neydi arkadaşlar? Kök içerisinde dedim. Y'lerin farkı eksi 4 eksi 2'nin karesi artı x'lerin farkı 8 eksi eksi 1'den 9. Niye yazmıyorsam? Evet, karesini alacaktık. Kökün içinde yazacaktık. 6'nın karesi 36. Ya 6 ile 9'un Pisagor'u değil mi bu zaten? Tamam, 6 burada, 9 burada. Pisagor isteseydi ne olurdu? Sadeleş bakayım bir. 3'e böl 2, 3'e böl 3. 2 ile 3'ün Pisagor'u 9, 9, 4 daha kök 13. Evet. Kaçla sadeleştim az önce ben? 3 ile mi sadeleştim? O zaman cevap kök 13 değil de 3 ile sadeleştirdiğim için 3 kök 13'tür. Yani bu işlemi de yapsaydım da yine 3 kök 13 bulurdum. Bir şey değişmezdi diyorum. 6'ya gidiyorum. Üstüne yazayım yeterli. Hiçbir şey bilmeden geldiyseniz bu sorunun kalıbını link öğrenip çıkacağız. Bana bu doğrunun denklemini vermiş. Arkadaşlar bu doğru çizildiği haliyle eşittir 0 olan doğrudur. Yani şu doğrunun ta kendisidir. Bu doğru da yine eşittir 0 olan doğrudur. Alttaki ise bir eşitsizliktir. Bak ayrımı iyi yapın. Eşittir 0 dediği şey çizgidir. Bir çizgi bir doğrudur. Ama küçüktür ya da büyüktür dediği anda bu bir eşitsizlik olur. Hocam fark nedir? Bu çizgidir dediğim gibi öbürü ise bir alan belirtir. Küçüktür 0 deyince arkadaşlar ya aşağısını boyarsınız ya yukarısını boyarsınız. Buna birazdan karar vermeyi öğreneceğiz. Mesela şurada bir doğru denklemi var. Büyüktür mü demiş. Büyüktür dediğine göre bunun içinde aynı şekilde ya sağını ya da solunu boyayacaksınız. Bir yerini boyayacaksınız sadece. Şimdi karar verme aşamasına gelelim. En kolay noktayı bulunuz. Koordinat sistemindeki istediğiniz noktayı alın. Çoğunlukla bilindik nokta orijin olduğu için herkes orijini kullanır arkadaşlar. Orijin noktalarını yerine koyun. Sağlıyor mu diye bakın. 0, 0 koydunuz arkadaşlar. Eşitsizliği sağlıyor mu diye bakacağız. Eksi 12 küçük eşit 0 çıktı. Eksi 12 sıfırdan küçük müdür? Evet, doğru bir eşitsizlik. Ne oldu? 0, 0 bölgeyi sağladı. Senin boyayacağın yer öyle bir yer ki 0, 0'ı içinde bulunduruyor. Şimdi ben bu doğrunun 0, 0'ı içinde bulundurması için aşağıya doğru taramam lazım. Orijin aşağıda sonuçta. Sağlanan bölge aşağısı olduğuna göre yukarıdaki noktaları elemişizdir. A ve B asla cevap şıklarında olmamalıdır. Birincisi tamam. Şimdi x çarpı y sıfırdan büyük demiş. Arkadaşlar hangi bölgelerde sıfırdan büyük olur? Artı ile artı, eksi ile eksi. Yani sadece birinci ve üçüncü bölgelerin işaretlerinin çarpımı sıfırdan büyüktür. O halde ikinci bölgedeki noktalar değer olamaz. Ve dördüncü bölgedeki noktalarda aradıklarım olamazlar. E, C, G şıklarda var mı? E, C, G diye bir üçlü şıklarda yok.
Bir tane daha eleyeceğiz belli ki arkadaşlar. Anladık zaten, sonuna kadar gitmeden bırakılmaz soru değil mi? Buradayız arkadaşlar. Yine orijini 0, 0 yerine koyunuz. Ne oldu? 0 büyük eksi 2 oldu. 0 eksi 2'den tabii ki de büyüktür arkadaşlar. Yani bu eşitsizlik doğru çıktı. Yani benim kısacası diyeceğim şey 0, 0 noktası bu doğrunun da denklemini yani eşitsizliğini sağladı. Ha. O doğru hangi doğruydu? Bu doğruydu. 0, 0 sağladığına göre ben 0, 0'ın olduğu yeri boyamam lazım. Çünkü sağladığım yer orasıymış. Benim kümelerimin içerisindeymiş, elemanlarımın içerisindeymiş. Peki ben bunun sağ sol tarafını boyayacaksam benim sağ tarafımda kalan nokta elendi. Kim? G benim sağımda elendi. Tamam arkadaşlar, o zaman anlaşmışızdır. C, E diyoruz. Soruyu çözmüş oluyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Bu kadar arkadaşlar. İşin sırrı bu. Bir tane daha illaki sormuşlardır, hallederiz. Evet, ikinci bir soruyla bu iş öğrenilecek şimdi arkadaşlar. Yani tam öğrenilmediyse öğrenilmiş olacak. Bunda biraz daha sade gidilmiş. Yani zaten soruyu tanıdınız az önce. Çok detaya da lüzum yok diye düşünüyorum ben. Koordinat düzleminde diyor eşitlik sisteminin belirttiği bölgenin alanı nedir? Bir kere alan sorduğu için analitik düzleme çizim yapmak zorundayız arkadaşlar. Gittik çizdik analitik düzleme. X'e 0 verdik arkadaşlar, eşittirmiş gibi düşünün yoksa çizemeyiz doğruyu. Yani bir eşitsizlik değil de eşitlik varmış gibi düşünün. X'e 0 verirseniz y'yi eksi 2'de kesecekmişsiniz. Y'ye 0 verirseniz x'i de eksi 8'de kesecekmişsiniz. Böyle bir şey bu. Yani tabii ki de çok hoşuma gitmedi böyle olması. Yukarıda olmasını istiyorum. Çok aşağıya indirmişim. Tamam. Şimdi bundayım. Bunu çizeyim önce bir. Burası. D1'miş. Bir doğru mu oraya yazaydın Raşit hocam ya. Kabak gibi koymuşsun soruyu ortaya. Teessüf ediyoruz. X'e 0 verdik. Burada arkadaşlar y'miz kaç olur? 3 olur. Y'nin 3 olduğu yer. Y'ye 0 versek x'imizin eksi 4 olduğu yer. Şöyle bir yer. Bunu da böyle doğru kırıldı. Enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Evet şöyle. Buna da D2 demiştik. Bu da D2'miz olsun. X küçük eşittir 2. Şimdi x'in 2 olduğu yerden geçeceksin. Şimdi x eşittir 2 gibi düşünmelisin öncelikli olarak değil mi arkadaşım? Çizmen için bunları yapmalısın. X eşittir 2 de burası. Yani şurası 2 birimdir. Burayı 4'te kesmiştik. 4 birimdir burası. 8'de kesmiştik. Şurada yazıyordu. 4 de buraya geldi. Eksi 2 yazıyor. 2 birim burası. 3 birim burası. Arkadaşlar ister geometriden ister doğru denklemlerin çözümlerinden bu soruyu yapabilirsiniz. Ben burada belirttiği bölgenin alanı nedir diyor ya. Aslında eşitsizlik bakmaya çok da gerek duymuyorum. Çünkü zaten belirttiği bölge bu üç doğrunun kapattığı tek bir bölge var. Düşünsenize. Birinci doğru, ikinci doğru, üçüncü doğru. Zaten bu üçgeni kapatmış. Ben bunu bulacağımı anlamışımdır bence. Yine de isteyen şöyle yapsın. Bir tanesini de yapacağım sadece.
0 0 yerine koydunuz diyelim arkadaşlar. Ne çıktı? 8 büyük eşittir 0 çıktı. Yani bu doğrunun eşitsizliği, şu anki eşitsizliği orijini sağladı. Orijini sağladığına göre orijine bakan yerlerini boyamalısınız. Bu doğru D1'di. D1 kimdi? Buydu. D1'in orijine bakması için böyle bakması lazımdır. Bu şekilde baktı. Anladınız umarım. Bu şekilde baktıysa biraz daha kibar yapalım bu işi. Yukarıya doğru baktı. Bu da x küçüktür 2'den dediği için 2'den önceki sayılar bu taraftadır. İçeri bakacaktır. Muhtemelen bu da orijini sağlayacak, içeriye doğru bakacaktır. Sen de bu şekilde 3'ü de içeriği gösterdiği için bu üçgenin alanını bulmak zorunda olduğunu hissedeceksin zaten. Geçtik. Evet, bölgenin alanını bulma planları yapalım arkadaşlar. Önce şu üçgende bir benzerlik kovalayalım sizinle. 4 bölü 6. 4 bölü 6 eşittir 3 bölü x diyelim. 4 bölü 6 eşittir 3 bölü x. İçler dışlar 18 bölü 4 9 bölü 2. Ben bir benzerlik yapmışımdır. 9 bölü 2 olarak burayı bulmuşumdur. Şimdi şuraya y diyelim. Şuraya da 10. 8, 2 daha 10. 8 bölü 10. 8 bölü 10 eşittir 2 bölü y üçgen benzerliği. Değil mi arkadaşlar? Hangi üçgende? A'da bu üçgende. 8 bölü 10 eşittir 2 bölü y 20 bölü 8 5 bölü 2. Evet. 5 bölü 2. 5 bölü 2. Unutma Kudret, 5 bölü 2. Ha. 14 bölü 2 toplarsan 7 yapar. Aradığın üçgene ulaşmak üzeresin. Şöyle geldim 1, şöyle geldim 2, A'da böyle 3. Bu üçgenin alanını arıyorum arkadaşlar. Ben tabanım zaten 7 olarak belliydi. Yüksekliğime bakacağım. Ha, yani yükseklik de burasıdır. Bu yüksekliği bilmiyorum henüz. Bilmek için şu noktanın koordinatlarını bilmem gerekiyor. O noktada D2 ile D1'in çarpıştığı yerdir. Çarpışma demek kesim noktası, ortak çözüm demektir arkadaşlar. O yüzden bunların çözülmesi lazım alt alta. Gelin altına koyalım şöyle. 3x eksi 4y artı 12 eşittir 0. Bu da eşittir 0. Taraf tarafa toplayan öğrenci dıt dıt yaptı. 4x artı 20 eşittir 0. X eksi 5 geldi arkadaşlar. X eksi 5 geldiğine göre siz 5 birim soldasınız. Doğru mu? Doğru. 2 birim de şurada var. Aman deyim unutmayın. 2 birim burası. 5 2 daha toplam yükseklik 7. Yükseklik 7, taban 7. 7 kere 7 49 bölü 2 üçgenimizin alanı gelmiştir. 2 tane de eşitsizlik sorusu sorduğuna göre bu işi öğrendik arkadaşlar. Diyor ki eksi 8'e 0 yani 8 birim burası, 10'a 0, aha da 10 birim burası. Mumların uzunluğunun 20 birim olduğunu sana söyledim diyor. A'da bu hacımız da bu hacımız da ikisi de 20'şer birimmiş arkadaşlar. Ne diyor? Mumlar 9 dakika yansın diyor. A noktasındaki mum 12 dakikada, B'deki 20 dakikada yanmaktadır. Arkadaşlar bunların boyları 20 verilmiş. Belli ki farklı malzemelerden ya da farklı kalınlıklarda üretilmiş. Yoksa aynı sürede yanardı bunlar değil mi? Biri 12 dakikada, diğeri 20 dakikada yanıp bitiyormuş. Gel şöyle bir A mumunu, şöyle gel B mumunu inceleyelim seninle.
A noktasındaki mum 12 dakikada tamamen yanıyor muydu? Evet. Şimdi 1 dakikada 1 bölü 12'si yanar. 2 dakikada 2 bölü 12'si. 3 dakikada 3 bölü 12'si yanar. Ne kadarının yandığına karar vereceksin. Sana 9 dakika yaktım diyor. 9 bölü 12'si yanmıştır. Yanmıştır. 3 ile sadeleşir. 3 bölü 4 yanmış yani kısacası. 4'te 3'ü yanan A mumu. Boyu 20 olduğuna göre 20 bölü 4 5. 5 kere 3 15 birimi yanmıştır. Aşağıdan yanacak değil ya arkadaşım. Ne yapacaksın? Yukarı yazacaksın bunu. A mumunun 15 birimi yanmıştır. Tamam, şimdi diğeri. B noktasındaki mum da 20 dakikada tamamen yanıyordu. O da 9 dakika yanmış arkadaşlar. Çünkü 9 dakika yanmışlar. İkisi de öyle söylüyordu. Şimdi B ne kadar sürede yanıyor? 20 dakikada yanıyor. 1 dakikada 1 bölü 20'si yanar. 2 dakikada 2 bölü 20'si yanar. Tak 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 giderken 9 dakikada 9 bölü 20'si yanar arkadaşlar. Peki 9 bölü 20'si yandı. Toplam boyu ne kadardı? 20 birimdi. 20'ler gitti. 9 yanmış demek ki. Evet, ikisi de yandı arkadaşlar. Şu şekilde bir çizik çektim ikisinden oraya. Diyor ki mumların uç noktalarını birleştiren, yıkıldıktan sonra uç noktaları birleştiren şu doğrunun eğimini soruyor size. Evet, böyle çektik. Eğim bulacakmışız arkadaşlar. Mesafelerimizi hesaplayalım. 20 bunun toplam boyu da 15 yukarıda kaldı. Bana aşağıya 5 kalmıştır. 5 karşıya geçmiştir. Toplam boyu 20 olacaktı. 9, 5 daha 14. 6 da şuraya gelmiştir. Aha da 10 ile 8'in toplamı da 18 vermiştir. Ne diyor? Düşeyin yataya oranı eğimdir diyor. Evet, bu doğrunun eğimi için 6'nın 18'e oranı uzun lafın kısası 1 bölü 3 gelmiştir arkadaşlar. Nerededir? Buradadır. Ha, bir saniye. Eksi 1 bölü 3 de var. Olur mu? Olmaz. Çünkü açısı dar. Yani uzatıp x eksenine çarpmasını sağlasanız dar açıyla çarpıyor zaten. Sorun yok. Eksili olmayacaktır eğimi. Zaten şunu bilenleriniz vardır. Sağa yatık bir doğru bu şekilde pozitif eğim getirirken sola yatmış bir doğru negatif eğim getiriyordu. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde pratik olarak da biliyorsunuzdur bence. 8. sorunun cevabı ne verdik biz ya? 8'e deniz demişiz arkadaşlar. Tamam. Artı 1 bölü 3 demişiz. Testi bitirmişiz. O zaman arkadaşlar size iyi çalışmalar. Hoşçakalın.